Ve podyumumuza Ceren'e ve Ahmet'e davet ediyoruz.
Ben ayakkabımı da alıp gelebilir miyim? Buradan.
Nereye?
Ayakkabımı alacağım.
Ee, gerçek e, kombinindeki ayakkabıyı getiriyor.
Dün demiştiniz ya.
Anladım. O zaman ben e, sen de başlıyorum Ahmet.
Merhaba.
Zaman harcamayalım. Ee, siz pişti mi oldunuz gömlekle?
İstersen.
Kim?
Biraz Ahmet kayar mısın? Bak Ceren
Yok, hayır.
Onur hem...
dışarıda kaldı.
Dur, geçeyim yanına.
Gel gel gel, sen de de gel.
Ay indiremedim.
Kayabilir misin sen kardeşim?
Evet, yanında durabilirsin.
Ben geçeyim artık.
Evet, şey tarz olarak e, şeyde birbirine benzi
Ama benim ufak bir dokunuşum daha oldu. Şuraya düğmeyi kapatmak için bir...
Ne, ben dokunmadım mı yani?
Bak burada düğme açık ama.
Ne açık ya. İyi de o şeyde smoking'de veya kravatta oluyor değil mi Uğurkan Hocam?
işte.
Ne canım?
Ama
Şuradaki düğme. İlla hani kravat veya şey e, smoking
Orada bir...
De kapalı olacak.
papyon takarsak burada düğme görünmesin
Hayır hayır üstüne bir numara yapması lazım mı?
Ha.
dediniz değil mi? Ama bunda görünebilir.
bence de o gö o
Bu normal yani. Bunu nasıl kapıyor?
Görünür tabii canım, görünür.
Ben yine böyle değişiklik kendimce yaptım.
Ahmet o düğme e, şey şimdi farklı olduğu için bence de
Ha yok, görünebilir.
Ya zaten Tamam, gidebilirsin kardeşim.
bir böyle beyaz şeyde yok yok e, tamam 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 okey.
Evet ben bir geçeyim yerime.
Orada bu pantolonlar, bu ayakkabıları çok fazla e, birleştirmeye yakıştırmadım.
Öteki yanında mı?
Çünkü spor, pantolonun spor, e, ayakkabıda da böyle çok abiye ayakkabı değil bunlar.
Yok, yanımda değil.
Senin zaten e, karışık bir kombin yaptın.
Bir deyimimiz vardır. Altı kaval üstü şişhane diyoruz biz.
Ha.
O da bilir onu, değil mi?
Renk biliyorum biliyorum tabii.
Bilir misin onu?
Ben bilmiyorum, o ne demek?
İşte Ahmet.
<laughs>
Nasıl yani?
Dönerci ya.
Aynaya bak anlarsın.
Ne alaka lan?
Tamam.
Mesela arkadaşın Emrah, Erhan, hiç yani şeyde tutamıyorum.
Erhan. Hep unutuyorsunuz İvan Hanım.
Erhan. Mesela onu doğru örnek oldu. O iğnenin ve onun gömleğin duruşunu. Senindeki şu anda pantolonunda büyük bir sorun var. Kemerin ve ayakkabının. Üst kısım iyi. Fena değil ama bu renk sen, seni sanki bir sonuk gösterdi.
Bir şey araya girebilir miyim?
Tabii buyurun.
Ee, şimdi biz biliyorsunuz ki saygıdeğer jürilerimiz ee, bu hafta iki kere zaten smoking giydik. Hepimiz siyah giydik. Ben de bilirdim e, ve smoking giydiğimde tam puan almıştım. Yani ben de bilirdim bugün smoking giyip buraya gelmeyi. Basite kaçmadım.
Ama sana smoking giy gel demiyor.
Onu demiyorum ben.
Hayır hayır şunu, şunu demek istiyorum.
De
Bütün arkadaşlarımız gördüğünüz gibi smoking giymiş. Ee, ve buraya gelirken illa e, smoking veya takım elbise veya klasik tercih yoktu değil mi? Ben öyle
Ben smoking
Tabii ki yok.
düşünüyorum.
giymedim bugün.
Sonuçta üç yüzüncü günümüze geliyoruz ya.
Tabii ki yok.
Şey üç
Ahmet bir
Herkes kendi
yüzüncü
yaklaşsana,
tarzına göre
programımıza.
bir kumaşa bakacağım üzerindeki
gelebilir.
Kanvas, kanvas kumaşı.
pantolon. Yani çünkü üzerindeki gayet mevsimlik.
O kumaşla bu üst olmaz.
Olmaz.
Olmaz hayatım. Sen zaten başka taraftan şu an.
Ee, tam o zaman çok böyle bir sana net söyleyeceğim.
Tabii.
Üzerindeki kaşe kışlık ve böyle tok bir kumaş olduğu için o pantolonun çok zayıf ve spor kalmış. Keşke aynı kumaştan Evet, te, şey, o renkler giymek istiyorsan eğer olabilir ama beyaz ve ekru, beyaz gömlek, ekru pantolon, kahve kemer, kahve ayakkabı olmadı. Bunun altında böyle lacivert bir lacivert pantolon, mesela Urkan'ın
İvana lacivert pantolon da olurdu.
Niye söylemiyorsun bunları bana?
üzerindeki şu anda ceketin rengi var ya.
Ben sana bunları takma dedim ki.
Ahmet seninle konuşuyorum.
Pardon.
Yorum yapıyorum.
Özür dilerim.
Sana bir şey öğretmeye çalışıyorum. İstiyorsan yorum yapmayabilirim.
Yok. Kesinlikle öğrenmem
Aynı
Bu son olsun.
gerekiyor.
şeyi Gülşah'ta da yaşadın Ahmet. Dikkat etmen gerekiyor.
Son olsun. Lacivert bir pantolondaki böyle üzerindeki gibi Urkan'ın güzel olurdu ama karma karışık görüyorsun şu anda.
Aynı şey bende de yaşadı.